Kuşatmaya çalışanlara karşı milletimizle bu ülkenin altyapısını gerçekleştiren, sağlıkta, eğitimde, güvenlikte, enerjide, ulaşımda, bilişimde, aynı zamanda dünya beşten büyüktür diyerek bütün mazlum ve mağdur milletlerin sesi olan, hakkın ve hakkaniyetin sesini ortaya koyan kıymetli Cumhurbaşkanımızın yanında Ali İzzetbegoviç bizim bilgemizdir. Bundan biz nasıl şimdi tarihimizin bize emanet ettiği bilgelerin ismini tek tek sayıyorsak, bundan yüz yıl sonra, iki yüz yıl sonra bütün dünya toplumu Aliya İzzetbegoviç'in ismini bir bilge olarak anacaktır. Aliya İzzetbegoviç'in bize emaneti o kadar büyüktür ki, bunu açık yürekle söylüyorum. Benim bir tarafım Trabzonludur, bir tarafım da Boşnaktır. Bu kadar açık ve net. Sizlerle gurur duyuyoruz. Şimdi Tayyip Erdoğan gitsin diyenler ne diyorlar biliyor musunuz? Orada terör devleti kuralım. Tayyip Erdoğan gitsin diyenler kampanyaya başlamışlar. Murat Karayı, Murat Karayılan da Bay Bay Kemal de. Aynısını söylüyorlar, aynısını. Bizim mitinglerimizde bugün Türk bayrağı vardı. Ekrem İmamoğlu'nun mitinglerinde Van'da H D P bayrakları vardı, H D P. Biraz önce de gitti, Erzurum'u karıştırmış, Erzurum'u. Şimdi biraz sonra televizyonda anlatacağım. Şu anda Erzurum'da binlerce insan sokakta. Tahrik etmiş, provoke etmiş, karıştırmış. Binlerce insan şu anda sokakta. Onları teskin etmeye çalışıyoruz. Çünkü onların işi gücü karıştırıcılıktır, provokasyondur ve tahriktir. Bir de bugünkü mitingi hazmedemediler. Bugünkü mitingi, bugünkü mitingi hazmedemediler. Onların numaralarını biliriz biz. Onların numaralarına bu millet gelmez. Onlarda yalan var, dolan var, iftira var. Burada söylüyorum, nasıl boşnaklarla kimse başa çıkamazsa, dadaşlarla da kimse başa çıkamaz. on dört Mayıs gecesinde bunların hepsinin yüzünü görmek istiyoruz. Göreceğiz değil mi? <laughs> İstanbul'ya minnettarız.